Golü kalemizde görüyoruz. İsrail'e en büyük husumeti biz taşıyoruz, biz besliyoruz. En büyük hazırlığı biz yapıyoruz. elli tane Arap ülkesi var ya. Recep Tayyip Erdoğan her seferinde arar. Ya bakın diyor, sınırı mınırı dinlemeyelim diyor. Refah mefah bir şey dinlemeyelim. Yükleyelim Mısır'a diyor. Gönderelim her şeyi, oradan dalalım içeri geçelim diyor. Bunu söyleyen Recep Tayyip Erdoğan, reddeden Arap ülkeleri, hiçbir Arap ülkesinde neden Gazze'ye yardım etmiyorsunuz, İsrail'e niye eliniz birden yüklenmiyorsunuz diye hiçbir yerde öyle bir şey yok. İran oralarda bunu yapamaz çünkü. Mossad da oralarda bunu yapamaz. Yok. Bu Türkiye'de oluyor. Çünkü bizim Müslümanlarımız duygusal. Ne okusa hemen ya evet diyor ya bu Gazze konusunda ben de beğenmiyorum Tayyip Erdoğan'ı diyor. Tayyip Erdoğan çıkıyor tekrar ya yapmayın diyor, etmeyin. Bana buradan gelmeyin, bilmiyorsunuz. Siz gece dörtte uyuyorsunuz. Üçte uyuyorsunuz, ikide uyuyorsunuz. Ben uyumuyorum. Amerika'yla ayrı görüşüyorum. Gündüz uyumuyorum. Fransa'yı ayrı, İngiltere'yi ayrı yapıyorum. İspanya'yı ayrı yapıyorum. Norveç ayrı görüşüyorum. Filistin devletini tanıyın, ilmik çalışıyorum. Yapmayın, bana Gazze'den yüklenmeyin. Benden büyük İsrail düşmanı yok. Ben bir yandan Akdeniz'de, Ege'de, Libya ile anlaşıyorum. Libya'ya asker gönderiyorum ki İsrail orayı kısıtlayayım çıkamasın diye. Deniz kuvvetleri İsrail zayıf. Deniz kuvvetlerine ağırlık veriyorum. Selçuk'a söylüyorum, Selçuk İsrail için hazırlan diyorum diyemiyor. Çıkamıyor bunları Tayyip Erdoğan. Ne kadar Allahsız, kitapsız, şerefsiz İrancı varsa, Mossadçı varsa sakalı uzatıyor, gözlüğü takıyor, giyiyor üstüne bir şeyler, başlıyor. Yaz babam yaz. Şerefsiz, namussuz. Diyor ki Tayyip Erdoğan patronu Amerika'ymış, belli oldu diyor. Gözümle okuyorum ben. Türkiye'dekiler diyor ki seni diyor karının önünde diyor, karını diyor becereceğiz diyor, çocuğunu da becereceğiz, seni sonra öldüreceğiz diyor. Bu hala Tayyip Erdoğan patronu Amerika yazıyor. Mezhebi geniş demek. Diyorum ki adamlar elleriyle ağızlarıyla karısına kadar değil mi? Bugün konuşan kadın mesela değil mi? Oraya kadar diyorlar ki bak devamlı aynı şeyi söylüyorlar. O lideriniz var ya Tayyip Erdoğan, onu indireceğiz, yargılayacağız, öldüreceğiz. Bak devamlı bunu yazıyorlar. Keşke diyor yangının içinde yirmi sekiz milyon kalsa, bunları diyor elimize bir fırsat geçsin, camileri yakacağız. Aldınız mı onu da? Al, bana aldınız mı onu da? Camileri yakacağız. Camilerinizi yakacağız. Aldınız mı onu da? Söylüyor, camilerinizi yakacağız. O türbanlı karınızı soyacağız. Adamlar yazıyor. Daha ne olması lazım anlamak için? Türkiye Filistin'den önemli. Burada Tayyip Erdoğan'a, Bahçeli'ye gerekli destek vermeden aman niye P K K'ya silah bıraktırılıyor? Aman niye oluyor? Aman niye bu oluyor? Arkadaşlar ölümü görün. Kurban olayım, bırakın bunları. Allah için bırakın bunları. Kimse devletten çok bilmesin. Bir şey sormuştum, cevaba geldi Dilipak ile ilgili. Oğlum Amerikan kuvvetlerinin, o Amerikan ordusunun internetin Türkiye'deki temsilcisi demiş Dilipak. Bugün de diyor ki Türkiye nereye gidiyor diyor. Ara seçim olması lazım üç aya kadar diyor. Adam Dilipak zaten hani Grand Fuller benimle görüştü, Fethullah Gülen'in yanında ben olacaktım dememiş miydi Dilipak? Demek ki sonuna doğru aldılar göreve. Şimdi dedi ki beni saklayın dedi. Ben dedi finalde Yardımcı olacağım dedi demek ki Dilipak. Başka bir şey artık benim aklıma gelmiyor Dilipak'la alakalı. Varsa çıksın konuşsun. Yerle bir olur. Fark etmez. Gelelim biz konumuza. Onu sorgula, bunu sorgula, şunu sorgula. Ben şunu anlamıyorum. Devlet geri zekalı mı? Yani P K K silah bıraksın diye mesela ben ülkücü kardeşlerle konuşuyorum. Diyorum ki Bahçeli'den diyorum önce sizden biriniz veya bizden biriniz çıksa bunu söyleseydi. Benim ülkücü reis benim yüzüme söyledi bunu. Abi dedi kardeşim olsaydı dedi öldürürdüm dedi. Yani bunu söyleyen Öcalan meclise gelsin konuşsun ve ne dedi başka? İşte P K K silah bıraksın açıklaması kardeşim olsa öldürürdüm dedi. Ama dedi o başbuğ söyledi dedi. Yani reis söyledi onu dedi. Bitti bizim için. Bahçeli. Ya abi Bahçeli'ye saldırıyorlar. Saldıranlara bakıyorsun. Türk milletine küfür edenler, Allah'a sövenler, peygambere sübyancı diyenler, ahlaksız diyenler Bahçeli'ye sövüyor, saldırıyor. Millet hala bir soru işareti. Allah'tan anketler düzeldi şimdi. İlk söylediği vakit anketler, ilk söylediği andan itibaren destek verdim. Hatırlıyor musun? Tweet attım ben. Bu konuda sakın karşı gelmeyin. Hani şey ya, Cübbeli Ahmet karşı geldi. Çakıcı aldı, oturttu karşısına, çayı önüne koydu. Telefonu ilgilen çekin dedi fotoğrafını çekti. Abi Cübbeli Ahmet ertesi gün açıklama yaptı, özür dilerim diye. Ya girmeyin devlet operasyonu. Bilmiyor çünkü millet. Şimdi millete anlatsan İsrail'in nasıl geldiğini, hani otuz bin diyorduk daha da fazla şimdi hazırlık. Suriye'de adamlar oradan ayrı dalacak, Suriye'den, Irak'tan ayrı dalacak. Yunanistan'da anlaşma, İsrail oradan ayrı dalacak. Aynı anda Rumlar Kıbrıs'ta katliam yapacak. Şimdi millete bunları anlatsa Tayyip Erdoğan, millet diyecek ne oluyoruz? İnfial çıkacak. Durduk yere Kıbrıs'ta şimdi Rumlara, haydi orada Kürtlere, ulan siz bize mi? Devletin böyle bir şey açıkladı zaten yeryüzüne görülmüş bir şey değil. Ama diğer istihbarat çalışıyor. Ve burada böyle bir inisiyatif alınması gerekiyor. Yekten ben de çıkıyorum yirmi dört saat mi kırk sekiz saat içinde mi ne tweetimi atıyorum. Diyorum ki yani durun. Hani yok dinleyen işte takipçilerimiz dinliyor. Adam gibi bir yayın tweet attım dün hatta. Melih Altınok A Haber'de ben dün seyrettim, seyrettim adam gibi bir yayın. C N N Türk yönetimini onu kim çıkarıyorsa, o yayın konseptini kim hazırlıyorsa veil olsun ona. Yazıklar olsun. Dün İsrail Gazze'yi işgal edeceğiz diyor. O söyler o. Trump izin verdim ben diyor. Ya Allah'ın iznine bakar. Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Allah'ın yazdığından başka hiçbir şey olmaz bize. Bir dakika. C N N Türk ne yaptı dün gördünüz mü? Gazze'yi düşünün. Gazze'nin üstünde bir tane uçak yok. Hiçbir pırıltı yok. Öyle Gazze duruyor ortada. Hulya Öztürk sol üstte. Kıbrıs'taki yangını Bursa'ymış gibi veren Merdan Yanardağ, eski P K K Özgür Gündem'in genel yayın yönetmeni Merdan Yanardağ'ın o arkadaşı aynı yerdeler. İsmail Dükel sol altta duruyor. O kalktı, onun yerine işte İrancı Cevat Gök geldi. Ke- kes, kesseydim keşke de burada gösterseydim ben. Utandım ben ya. Melih'e de söyledim. Melih Altun'a da söyledim. Utandım ben. Bugün konuştuk Melih'le. Utandım ben. Ortada Gazze duruyor ya. İsrail vuracak, C N N Türk reyting yapacak. Bekliyor C N N Türk. Herhalde telefonlar geldi veya oradan bir tane insan çıktı C N N Türk'ten. Dedi ki biz ne yapıyoruz diye Gazze'nin yanına Tel Aviv'i koydular biraz sonra. C N N Türk'te. Biraz sonra. Yani Gazze yine ortada duruyor. Vurulacak. İsrail vuracak. C N N Türk'te onu izletecek. Aynı hatırlıyor musunuz? Amerika Irak'a vurduğunda patladı bu iş. doksan bir. İlk orada patladı bu iş. Böyle vuruyordu böyle. Yeşil havai fişeğe alıştırdılar bizim gözümüzü evvela. Arkasından Irak vurulunca bir yandan lan vuruluyor diyorduk da bir yandan da bakıyorsun yani alengirliye böyle şeyi baktırıyordu kendine ya Meret. Halbuki birisi evde o zaman Irak vurulmasının işgalini izliyor da kadın oradan sor- soruyor. Sesler ne evladım diyor. Bağdat'ı vuruyorlar anne diyor. Hangi Bağdat diyor. Irak'ın başkenti Bağdat diyor. Kadın diyor ki bizim Bağdat'ı mı vuruyorlar diyor. Adam diyor ki yok Bağdat'ı vuruyorlar anne. Kadın diyor ki yavrum bizim Bağdat'ı mı vuruyorlar diyor. Bizim Bağdat mı yavrum diyor. Ulan Bağdat yüz sene önce Kemalizm'den önce, C H P'den önce bizim. Halep bizim, Şam bizim, Balkan bizim, Bosna bizim, Kuzey Afrika bizim, Libya bizim, buyur. Tamam o zamandan kalma adamlarla işbirliği yaptık da şimdi Libya'da ona göre M E P yaptık. Katar bizim. Ta buradan Ege'den giden adam Katar'da. Gittik işbirliği yaptık Katar'daki aileyle de. Neler başardık beraber. Allah razı olsun. Sen Osmanlı çocuğusun. Vallahi işgal altındasın kardeşim. Sen bütün dünyadan önemlisin. Suud'dan önemlisin. Bütün Araplardan önemlisin. Afrika'dan önemlisin. Avrupa'dan, Amerika'dan önemlisin. Rusya'dan önemlisin. Sen Osmanlı çocuğusun. Senin ülken işgal altında Kemalizm tarafından. Sen para veriyorsun, sen çocuğu veriyorsun. Senin çocuğuna ne ilim, ne edep, ne ahlak. Atatürk, Atatürk. İşgal altında olanlar zihinlerimiz kardeşim. Uyanacaksın, kendine geleceksin. Evvela can sonra candan, evvela kendi zihnini işgalden kurtaracaksın. Benim bu C H P ile Kemalizmle işim alakam olamaz diyeceksin. Ve Allah yolunda, Allah Resulü'nün dediği gibi dümdüz, dürüst, dümdüz, dosdoğru, dürüst bir şekilde yaşayacaksın. Sonra canan, yani eşine, ehline, çocuklarına örnek olacaksın. Sen Allah'a ibadet etmedikten sonra çocuğundan ne sana itaat bekliyorsun? Sonra onlara anlatacaksın bizim Kemalizmin işimiz olmaz. Yırt bu sayfayı diyeceksin. Yırtıp atacaksın sayfayı, yeter işgal diyeceksin. Yeter işgal. C H P siyasi bir parti değildir. C H P İslam düşmanı, Türk düşmanı. İngiltere'nin Türkiye'de kurdurduğu partidir diyeceksin. Anlatacaksın. Çok mu korkuyorsun? Dayayacaksın Kadir Mısıroğlu'nu. Dayayacaksın Fatih Tezcan'ı. Ver, oku, izle diyeceksin. Ekstra harçlık vereceksin. Her izlediğin videoya özet çıkar, bu kadar para diyeceksin. Çocukları kurtaracaksın. Yangın var diyorum, yangın. Şimdi anlatabildim mi neden Türkiye Filistin'den önemlidir dediğimi? Yoksa haşa kendim için bakıyorsun. Pa, Gazze'deki bir bebeğin tırnağı bile benden daha mühim.
Mesele ben değilim, öyle değil o iş. Ama kim kimi kurtaracak bak bakayım. Uçakta bak bakalım ne anlatıyorlar. Uçak düşerse eğer evvela alacaksınız. Oksijeni kendinize takacaksınız, sonra çocuğa. Türkiye bin dokuz yüz dokuzdan beri diyeyim hadi. Anlayın niye öyle olduğunu. on üç Nisan diye anlatıyorum ya, otuz bir Mart vakası. İkinci Abdülhamit'in Allah aşağı edilip yıldızı dövülüp de Selanik'te Mustafa Kemal'in ilkokulun sahibi Alaaddin Efendi'nin evine, köşküne kapatıldığından beri. Türkiye işgal altındadır. Değilse eğer anlatın bana. üç buçuk milyon kilometre kareydik. yedi yüz kırk üç bine düştük. yedi yüz kırk üç bini diye bize bıraktılar. Anlatsanıza bana. İngiltere sarışın, sarı saçına, mavi gözüne mi bıraktı? Aynısından bende var. Aynısından bir sürü var. Bize niye hiçbir şey bırakmıyorlar ya? Bize niye hiçbir şey yok ya? Niye Pera Palas'ta bana bölge verin, ben sizle çalışmak istiyorum diyen adama bıraktılar. Neden Ankara'ya gelirken Sivas Kongresi'nden iki tabur İngiliz askeri karşılıyor? Bunu söyleyen Erol Mütercimler. Kemalist gittim, sayfasını buldum, gazetesini buldum, izlettireceğim size kardeşim. Neden İngiliz komutan Hamilton cephane veriyor Mustafa Kemal'e? Hani Mustafa Kemal Türkiye'yi kurtarmıştı kardeşim? İşgal altındasın, yeter, çık artık buradan. Küfür, hakaret, bunun hiçbirisine gerek yok. beş bin sekiz yüz on altı ile hiçbir işimiz yok bizim. Konuşuyorum, anlatıyorum. Bununla alakamız yok bizim. Hakarete gerek yok, hiçbir şeye gerek yok. Fark edin, kalkın, alakanızı kesin, bırakın bir azınlık olarak kalsınlar, zaten öyle. Ama korkarsan, ama susarsan, ama sen eleştiri adı altında onlarla beraber aynı koroya katılırsan, siz birlik olmazsanız, Kur'an-ı Kerim söylüyor, siz de onlar gibi birlik olmazsanız eğer, mealen söyleyeyim, sonuna katlanırsın, ağlamayacaksın sonra, sızlamayacaksın sonra niye böyle oldu diye. İhtilaf etmeyin, devletiniz elinizden giderdeki devlet, bizim şu anda kullandığımız devlet değil, Kur'an-ı Kerim'in söylediği gibi. Devletiniz, gücünüz elinizden gider. Parça bölük böçük olursunuz. Bir o kafada, bir o kafada, biri o tarikat, biri o tarikat, biri o cemaat, biri o parti, biri o görüşte, biri o bilmem hangi hocanın peşinde, bilmem o hangi hocanın peşinde. Araya bir de tam böyle sızmalar. Fethullah Gülenler, İhsan Eliaçıklar, Mustafa İslamoğulları, Muhammed Emin Yıldırımlar. Onlar bunlar girerler, isim takılma. Onlar girerler araya, sen de böyle kalırsın. Allah, niye birleşemiyoruz? Niye birleşemiyoruz? Baksanız. Acaba niye birleşemiyoruz? Çok merak edecek bir şey yok ki ortada. Her şey ortada ki zaten. Bir yer var Kur'an'da. Çok kilit. Şuara suresi iki yüz yirmi yediyi not alır mısınız lütfen? Onlar, dördüncüyü söylüyorum. Onlar zulümden sonra da parçalanmadan intisara devam ederler. Direnişe devam ederler. Kemalizm zulmü Müslümanları paramparça etti. Şimdi toplama vakti. Ben Twitter'daki profil resmime bakın. Söyleyin onlara, Muhammed'in ordusu geri geliyor. Şimdi toplanma vakti kardeşim. Şimdi geri gelme vakti kardeşim. Şimdi Tayyip Erdoğan'a yüklenme, onun bunun lafıyla öyle çıkıp da C H P merkezinin önüne gidip Hamas terör örgütü diyen C H P genel merkezinin önüne gidip Tayyip Erdoğan'a oradan parmak sallayan kansızlığı neyle izah edeceksin bana? Şerefsizliği neyle izah edeceksiniz bana? Neyle izah edeceksiniz bana bunu?
C H P Genel Merkez önüne gidiyor. Oradan Erdoğan'a sallıyor. Ve bunun adını da ironi koymuşlar. Allah Resulüne sübyancı, ahlaksız diyen adamın kurduğu, İngilizlere bizi niye yalnız bırakıyorsunuz diyen partinin önüne gidiyor. İsrail'e niye vurmuyorsun ya diyor Erdoğan'a diyor. Ben bekledim oraya bir beş yüz veya bin kadar falan Müslüman gitsin. Korktum ben ondan. Dedim bunların kafasını gözünü patlatsın bunların. Ne yapıyorsunuz bizim adımızı kirletiyorsunuz. Kendinize Müslüman Filistin için birlik diye bir isim koymuşsunuz. Ben ondan korktum ben ondan. L G B T de aynı şekilde korkmuştum Taksim'de. Müslümanlar buna izin vermemeli. Vermez dedim ben. Ama dedim şiddet olayı çıkar mı falan diye korkmuştum. Anlıyorsunuz değil mi korkmuştum derken ne demek istediğimi? Bir tane de çıkmış. Onu izlediniz mi onu? Bir dangalak var. Şimdi grup yorum izliyorum diyor. Kana, gaza geldim ben diyor. Başlıyor cemaatlere saldırmaya. Siz diyor Erdoğan diyor, diyor Erdoğan adam yemez diyor. Niye diklenmiyorsunuz? Niye saldırmıyorsunuz ona diyor. Mealen. Grup yorum dinliyorum. Şu anda diyor, kulağımda diyor grup yorum kim biliyorsunuz değil mi bu arada? beş yüz bin Sünni'yi öldürdü ya. Esad Suriye'de Beşar Esad'a gidip Tarsus'a yalayan, Esad'ı yalayan, Tarsus'ta konser veren grup yorum. Bir numaralı diktatör yalakası. Grup yorum bir tane üyesi beş bin sekiz yüz on altıdan bir gün hapis yatmadı. Bir tane dosyaları yok. Mustafa Kemal'i de yalıyorlar, Esad'ı da yalıyorlar. Bu bütün sakallı böyle bir dallama. O da grup yorumu dinliyorum ben diyor. Ondan gaza geldim diyor. Cemaatler diyor. Niye dikilmiyorsunuz diyor falan vesaire. Normal yaşıyor, geziyor bu ülkede. Bir de bu ülkede diktatörlük var diyorlar.